Tavsiyeleri keşke dinleseydi. Türkiye'nin bu konudaki önerileri dikkate alınsaydı. Alınmadı. O kurşunlanan kim? Suriye vatandaşı değil mi? Yani çaresiz, bir çare kalmış olan insan bir yere sığınmaya çalışırken bu sığınma içerisinde olan insana çocuk mudur, yaşlı mıdır, bebek midir dikkate almadan ateş açıyorsunuz. Bu kabul edilebilir bir şey değildir. Bu sonun başlangıcı. Yani bu bitişin, tükenişin bir şeyi. Çünkü ateş ettiğiniz halk, yani sığınacak yer arayan, bir kurtuluş simidi arayan vatandaşa ateş açıyorsunuz. Kabul etmek mümkün değil. Keşke Suriye bu noktaya getirilmemiş olsaydı. Biz neredeyse müşterek bakanlar kurulu düzenleyecek noktaya geldiğimiz bu derece kapılarımızı sonuna kadar açıp birlikte yürümeyi hedeflediğimiz bir ülkenin, Türkiye'nin bu kardeşlik, bu yaklaşımını algılayamaması bizi üzmektedir.